Tansiyon 11'e 7.
Hacılar Mahallesi Muhtarı Mehmet Kalyoncuoğlu. Hacılar Mahallesi bugün tarihi günlerinden birisini yaşamaktadır. İmkan olmayan, her gün Ordu'ya, hastaneye gidemeyen vatandaşlarımız geldiler. Muayenelerini oldular. Şeker ölçümlerini, tansiyon ölçümlerini yaptırdılar. Kanser taramasını yaptırdılar. Bu bizim için gurur verici, bizim için çok anlamlı ve değerli bir hizmet. Hizmetlerinden dolayı Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Buradan kendilerine de selamlarımı iletiyorum.
Vallahi Aşkın Başkan'a teşekkür bile az geliyor. Bütün hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bütün hizmetleri bize elinden geldiği kadar bize iyi verdi. Hala da vermekte. Onun gibi bir başkan daha gelmez.
Aşkın Başkan'a çok çok teşekkür ederiz bize bu hizmeti gönderdiği için.
Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Yani çok iyi, güzel. Teşekkür ederim Aşkın Başkan'a.